A ve B kümeleri veriliyor. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı A kesişim B kümesinin eleman sayısından ne kadar fazladır? Şimdi A kümesini yazıyoruz. A kümesi A, B, C. B kümesi D, E, F, C. Şimdi A birleşim B eşittir A, B, C, D, E, F oluyor. A kesişim B ise şekilde görüleceği gibi C'dir. A birleşim B kümesi eleman sayısını sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. A kesişim B'nin eleman sayısı ise bir. Eleman sayısının kaç fazla olduğunu sormuştu A birleşim B'nin A kesişim B'den. altı eksi bir yapıyoruz. beş adet fazladır.